Lev Troçki. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Herhalde Kızıl Ordu'nun komutanı, bin dokuz yüz on yedi devriminin ateşli liderlerinden biri, değil mi? Peki size Troçki'nin aynı zamanda bir savaş muhabiri olduğunu söylesem? İşte bu bölümde Troçki'nin Balkan Savaşlarındaki o inanılmaz rolüne, yani cepheden gönderdiği raporlara dalıyoruz. Evet evet, yanlış duymadınız, elinde bir silah değil bir kalem tutuyordu. Bu Troçki'nin hayatında genelde göz ardı edilen bir bölüm ama aslında o kadar önemli ki. Gelecekteki fikirlerini, hatta devrimci stratejisini şekillendiren gerçekten de çok kritik bir dönemden bahsediyoruz. Peki durup dururken bir devrimci nasıl savaş muhabiri oluverdi? İşte bu hikaye Troçki'nin Viyana'daki sürgün günlerinde başlıyor. Hatırlarsanız bin dokuz yüz beşteki o başarısız devrim girişiminden sonra Rusya'dan sürülmüştü. Ailesiyle birlikte tam yedi yıl boyunca Birinci Dünya Savaşı çıkana kadar Viyana'da yaşadı. Burası onun evi gibi olmuştu. İşte o sakin sürgün hayatından bir anda kendini Avrupa'nın o meşhur barut fıçısının, yani Balkanların tam ortasında buldu. Kiev'de çıkan bir gazete ona bir görev vermişti. Görevi de gayet netti. Gidip o kaynayan kazanı, o çatışmayı yerinden, en ön saflardan takip edip yazacaktı. Hadi gelin şimdi Troçki ile birlikte biz de çatışmanın kalbine, Sırbistan'a gidelim. Çünkü raporlarını göndermeye başladığı ilk andan itibaren gözlemlerinin ne kadar ama ne kadar keskin olduğu hemen belli oluyor. Troçki'nin kalemi gerçekten jilet gibiydi. Mesela bakın, Sırbistan Başbakanı Nikola Pašić'i nasıl gözlemlemiş? Siyasi liderliğin o sinik, o kaçamak doğasını anında çözmüş. Pašić'in konuşma tarzı için yazdıklarına bakın. Kimileri diyor ki bu bir taktik, kimileri de yok canım adam beceremiyor diyor. Siyasetin o karmaşık dünyasına dair ne kadar parlak bir tespit değil mi? Ama işte tam da siyasetçiler bu tür kelime oyunlarıyla uğraşırken aşağıda, halk seviyesinde bambaşka bir şey oluyordu. Bütün bir ulus seferberliğe gidiyordu. Yani liderlerin o yuvarlak laflarıyla halkın yüzleştiği o acı gerçek arasında devasa bir uçurum vardı. Ve bu gerçekliğin ne kadar acı olduğunu sayılarla daha net görüyoruz. Bakın, Sırbistan tam üç yüz bin asker toplamış. Bu ne demek biliyor musunuz? Ülkedeki bebeklerden yaşlılara bütün erkek nüfusun beşte biri demek. Bir anlığına düşünün, ülkenin bütün iş gücü, bütün ekonomisi, her şeyle bir anda kendini savaşın o korkunç girdabında bulmuştu. Sırbistan'dan sonra Troçki'nin yolculuğunda şimdi de Bulgaristan'a geçiyoruz. Ve işte burası çok ilginç. Çünkü savaşın ve o korkunç kaosun tam ortasında hiç beklemediği bir şey keşfediyor. Adeta bir sosyalist adası.
Karşısına öyle bir entelektüel ve siyasi hareket çıkıyor ki inanamıyor. Yani bir hayal edin. Savaş bütün şiddetiyle devam ediyor ama Bulgar sosyalistleri durmamış, harıl harıl yayın yapıyorlar. Engels'in Ailenin Kökeni, Kautsky'nin İktidar Yolu, hatta ve hatta Marx'ın Kapital'inin iki ayrı çevirisini birden basıyorlar. Cepheden, o kanlı ortamdan gelen Troçki için bu manzara herhalde inanılmaz bir şeydi. Zaten Troçki'nin bu konudaki şaşkınlığını ve hayranlığını kendi sözlerinden daha iyi ne anlatabilir ki? Diyor ki Fransa'daki bizim parti bile diyor nüfusu beş milyondan az olan bu ülkedeki bu göz kamaştırıcı eğitim faaliyetine gıptayla bakmalı. Yani kendi deyimiyle kültürel olarak daha geri gördüğü bir ülkede böyle bir entelektüel canlılığa şahit olmak onu gerçekten çok derinden etkilemiş. Ama tabii ki bu entelektüel hareket savaşın o acımasız yüzünü unutturamazdı. Troçki'nin raporları tam da bu noktada devreye giriyor. Kahramanlık masallarını bir kenara bırakıp propagandanın saklamaya çalıştığı o korkunç vahşeti ve savaşın insani bedelini bütün çıplaklığıyla ortaya döküyordu. Propaganda ile gerçeklik arasındaki farkı görmek için şuraya bakmak yeterli. Bir tarafta Sofya basını var, kırk bin esir aldık, yüzlerce top ele geçirdik, prensleri esir aldık diye zafer naraları atıyor. Diğer tarafta ise Troçki var ve ne diyor? Bunların hepsi diyor, yazarların o pis parmaklarından çıkmış bir uydurma. Cephedeki durumun alakası bile yoktu. Savaşın o insani bedelinin ne kadar ağırlaştığını Troçki'nin şu sözleri o kadar dokunaklı anlatıyor ki, yaralılar başkente o kadar çok gelmeye başlamış ki artık hemşirelerin kan sıçrayan önlüklerini değiştirmeye bile vakti yok. Hastane odalarını süsleyecek çiçek bile kalmamış Sofya'da. Savaşın acısı işte böyle dalga dalga şehre yayılıyordu. En basit insani jestlere bile yer bırakmıyordu. Ama belki de en sarsıcı, en tüyler ürpertici an Troçki'nin bir askerle yaptığı o kısacık konuşma. Asker günlük rutinini o kadar sıradan bir şekilde anlatıyor ki, ne yapıyoruz diyor, piliç kızartıp Arnavut öldürüyoruz. İşte bu cümle. Bu basit, soğukkanlı cümle, savaşın insan ruhunu nasıl çürüttüğünü, vahşeti nasıl sıradanlaştırdığını bundan daha iyi anlatamazdı. Peki, Troçki'nin bütün bu yazdıklarının bir etkisi oluyor muydu? Olmaz mı? Kesinlikle oluyordu. Troçki ve onun gibi diğer muhabirlerin yazdıkları Avrupa basınında yankı bulunca Bulgar komutanlığı resmen bir emir yayınlamak zorunda kalıyor. Zulmü kınıyorlar, ağır cezalar getireceklerini söylüyorlar. Bu, gazeteciliğin ne kadar güçlü olabileceğinin, hatta savaşın gidişatını bile etkileyebileceğinin çok net bir kanıtıydı. Ve savaşın acısı sadece cepheyle sınırlı değildi, bunu da unutmuyor Troçki. Gidip Sofya'daki Üçpınar Mahallesi'ni de raporlarına ekliyor. Burası neresi mi? Cephede vatanları için savaşan askerlerin geride bıraktıkları ailelerin yaşadığı yer. Çamurdan barakalarda, tek bir odada on bir kişi. Tam bir sefalet. İşte savaşın o kimsenin görmediği trajik arka yüzü tam olarak buydu. Ve böylece son perdeye geliyoruz. Savaşın o acı sonuna ve Troçki'nin geleceğe dair yaptığı gerçekten de bir kehanet gibi duran o keskin analizlere.
Troçki, savaşı bitirdiği iddia edilen Bükreş Barış Antlaşması'nı yerden yere vuruyor. Ona göre bu anlaşma bir barış değil, açgözlülükle ve düşüncesizlikle başlatılan bir savaşın başına takılmış dikenli bir taçtı. Yani bu anlaşma hiçbir şeyi bitirmiyordu, sadece bir mola ver diyordu. Tarafların yeniden nefes alıp güç toplaması için bir Sonuç olarak vardığı nokta hem çok net hem de çok acımasızdı. Hiçbir şey başarılmadı. Hiçbir sorun çözülmedi. Doğu sorunu denilen o mesele, kapitalist Avrupa'nın ortasında aynen Troçki'nin dediği gibi korkunç bir çıban gibi iltihaplanmaya devam ediyordu. Ve bu çıban çok daha büyük bir patlamanın habercisiydi. Ve işte bu da bizi en can alıcı noktaya getiriyor. Bir muhabirin, yani Lev Troçki'nin gözünden baktığımızda anlıyoruz ki Balkan Savaşları aslında bir final değildi, sadece bir başlangıçtı. Çok daha büyük, çok daha korkunç bir felaketin, yani kapıdaki Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı bir provasıydı. Ve bu deneyim onun sadece dünyayı anlama biçimini değil, aynı zamanda savaşın doğasını, iktidarı, her şeyi, her şeyi sonsuza dek değiştirecekti.